Benim adım Cafer, soyadım Biron, bana derler Muzaffer. Hepinize merhaba. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben YT ALİSPORTS kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> iki maç TDM çekeceğiz arkadaşlar. Konuşamadım. İki maç TDM oynayacağız arkadaşlar. Oğlum bu şey niye yukarıda lan? Yere yatma şeyi niye yukarıda? Oha.
Ah kardeş.
Bir dakika. Oğlum bu Araplar niye konuşuyor? Allah bela. Oğlum ya mikrofonu kapatayım derken araba öldüm. Uş. <laughs> Arkadaşlar şimdilik sakin oynayacağım. Öyle fazla piklere gerek yok. Ama yenilmeye doğru I am Regaptil. I am Legend Thanos. Başlayayım mı arkadaşlar? Oğlum bir mermi bile vuramadım lan. I am Legend Thanos. Oğlum bir tane kanal var. Aha dur bekle. Konuşamadım. Arkadaşlar Geblo ile Ayşe yüzünü göstermiş bu arada. Bu arada dışarıdan gelen seslerden kusura bakmayın. Tatildeyiz. Yarın gidiyoruz zaten tatilden. Eve dönüyoruz. Sonra okullar açılıyor. Onu avradını. Oğlum nasıl hasar bak oldu lan? Oğlum bak. Adam arkadan vuruyor. Arkadan hasar atıyor. Canım azalıyor. Sonra arkaya odaklandığımda önden vuruyor. Abi çok gıcık değil mi ya? Abi bak iki kişi. Oha 3 kişi. Buraya bir bomba çok güzel gider. Bam. Nasıl? Hayır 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 hayır. Uf. Oğlum bak yine Allah belanı bomba geldi. Bir dakika bir dakika. Patla. Patla. Sen kimsin lan? Üf. Oğlum ne ara 10 eleme aldık lan? Oo, bir dakika.
Oğlum şu şarkı da ağzıma takılıp takılıp duruyor ya. Goranama di bobadina sıkayım. Hoppa. Oğlum ne oluyor? Kanka yürü git. Bir dakika. Oğlum ben bu yukarıdaki yatma yerine nasıl şey yapacağım cidden ya, anlamadım. Bir dakika. Oğlum, oğlum. Abi bir video şeyine bakacaktım ya. Arkadaşlar yenildik galiba bu maç. Biraz da oynamaya başlayalım artık yani. Bak iki mermi. Üf. Bomba, hayır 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 hayır. Bomba ha. Demek bomba istiyorsun dostum. Kanka nasıl? Bir dakika, adamlar 29 oldu. Şuraya bir flash atmam lazım. Kanka yürü git. Abi ne yapıyor bunlar ya? Ben doğru düzgün oynamam bu arada. Yeni ısındım ya. Kanka bak. Çıkışı görüyor musun? Kanka canın kaç? Canın kaç? Kanka! Ben bir şey demiyorum ya. Senin Allah belanı versin çocuk. Hani var ya. Kankacığım. Allah'ın sevdiği. Oğlum bu tipler de değişik ya. AVM'li sıkamıyor. Canını azaltıyor, AVM'li sıkamıyor. Hop, öyle arkalamak yok. Hop. Adamlar 75 oldu ya. Ne 75'i bak. Benim dilimi de bozmuş. Aynen. Aynen. As. Şöyle baksam olmaz. Oo. Kanka yürü git adam. Abi bak quit atacağım ya. I'm Legend Thanos.
Çevirmemiz yok mu? Oh! <laughs> İnanmıyorum, inanmıyorum. Sakın ölmeyin. Vallahi. Ölürseniz, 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 ölürseniz. Baba, euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Kim öldü lan? Kim öldü? Oğlum TR'sinin ben... Neyse, diğer maça geçelim. I'm Legend Thanos. Evet arkadaşlar, ikinci maçtayız. Lobiye gelelim, açacağım. <laughs> Lan. Ha. Korktum lan video kapandı diye dilimle başka yer almışım ama. Geldi zaten konuşmaya. I'm Legend Thanos. Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Pardon arkadaşlar. I'm Legend Thanos. Bomba tutar mı lan? Tutarsa malım amına. Hadi tutarsa game. Tutarsa game. Aynen tutmadı. Ne oluyor? Abi bak, böyle bir sağlama yok. Böyle bir arkalama yok, tamam mı? I am Legend Thanos. Bekle bak, tam şurada abi. Abisi tam şurada. Değilmiş. Ama o seker. Oo, dibinde patladı. Canı bir. Canı bir. Canı bir. Bekle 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 bekle. Kanka. Abi bak, görüyor musunuz ya? Abi yemin ederim quit atacağım. Yemin ederim bak. Oğlum şaka mı yapıyorsun? Şşş. Bak yemin ederim. Açık küfür ederim. Kanka yürü git. Abi <laughs> o zaman Prime modu açma zamanı geldi arkadaşlar. Bak ya. Kanka bir <laughs> delireceğim, yemin ederim delireceğim ya. Orada Geblo'yla şu yüzünü göstermiş. Allah belanı bak. Bak böyle bir şey yok. Bak şimdi arkadan gireceğim, beni arkadan vuracak. Bak buradan vuracak. Bak bak bak, nasıl da sprey attı bana, gördün mü? Aha aynen kanka. Daha bir elem almışım ya. Aynen öldüm. Aynen bana odaklan. Arkandaki yok değil mi? Aynen aynen. Abi. O zaman asıl silah çıkarma zamanı geldi. I am Legend Thanos. Bye bye. Bak arkalarsan.
Aynen oğlum. Oğlum, hayatımda ilk defa TDM'de yenildim lan. Kanka tuşa bak. Ateş etme tuşuna basıyorum. Olmuyor. Bug mı yaptınız lan? Bak şurada birisi var. Allah, yapamadım, göz atacaktım ya. Oğlum bak, ateşe basıyorum, basmıyor bak. Dönüyor. Elimde silah almışım. Aynen. Aynen kanka. Quit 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 quit. Kanka. Bye bye. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Vallahi sinirim bozuldu.